Herkesi bu video kanalına bekliyoruz. Bu video kanalı İsa'nın kalbi sizi bekliyor ve Rabbimiz İsa Mesih'ten ve Kutsal Bakire Meryem'den o zaman ve şimdi bize gönderilen ilahi aşk mektuplarını sunuyor ve size sunuyor. Böylece kendimizi onun cennetsel düğününe uygun şekilde hazırlayabiliriz. Kuzu Tanrısı. Bugün, Romanya'nın Yeni Kudüs'ün Kutsal Manastırında Rabbimiz İsa Mesih'in söylediği Tanrı sözünü sunuyoruz. 8 Kasım 2024'teki Kutsal Büyük Şehit Demetrius'un Bayramına ilişkin Tanrı sözünden alıntı. Sizinle birlikte olduğum dönemde benim tarafımdan dünyaya yerleştirilen bu söz, İlahi Teslis'in kutsal ruhunun işi ve gelişidir ve kutsal ruhun işine karşı çıkmayan, inanmayan veya saldırmayan kişiye ne mutlu, çünkü bu Rab sonsuza dek ve daima Tanrı ile birliktedir, tek varlığın üçlü birliğinde yüceltilmiştir, oğullar. Ve kutsal ruha karşı kalbiyle veya diliyle günah işleyen kişi ne zavallı olacaktır, çünkü 2000 yıl önce şöyle söylemiştim, bu affedilmeyecek, çünkü zaman babanın işi ve oğulun işiydi ve artık insanlar üzerinde bu çalışma ölçüsünden daha fazla Tanrı yoktur ve işte kutsal ruh işi tamamlar tek varlığın üçlü birliğinin ve yukarıdan gökten Tanrı'nın kutsal ruhuyla yeryüzünde buluşmaları için kaderleri verilen herkese ve geri dönmeden imana ihtiyaç vardır. Böylece kimse daha sonra affedilmeden günah işlemez, oğullar. Çünkü 2000 yıl önce konuşmuştum ve şunu söylemiştim. Oğula karşı günah işleyen kişi affedilecektir, ancak bunu kutsal ruha karşı yaparsa affedilmesinin hiçbir yolu olmayacaktır, çünkü Rab çoktur, Baba, Baba, Oğul ve kutsal ruhtur ve 2000 yıl önce yeryüzündeki insanları bu isimle vaftiz ettiğimi söylediğimde, babaya yükselişimden sonra çalışmak üzere bıraktığım öğrencilerime şunu söyledim ve onlara şöyle dedim. Benim adımla vaftiz edeceksiniz. İnsanların imanı için işaretler ve harikalar yapın ve elçilerim olarak Baba, Oğul ve Kutsal Ruhun adıyla yürüyeceksiniz. Ey benim sözümün şehrinin oğulları, işte, Baba, Oğul ve Kutsal Ruh adına onu her yerde paylaşabilmeniz için gökten üzerinize gelen Kutsal Ruhun eserini taşıyan yeryüzündeki elçilerimsiniz. Amin. Ah, bu işareti bilmeyen ve bunun Hristiyan olduklarının, İnsanoğullarından Tanrı'nın oğulları olduklarının bir işareti olarak yanlarında olmasını istemeyenleri ne yapayım? Hristiyan milletinin bu işaretini dilimin sesiyle belirledim ve ona haç adını verdim ve beni tanrıları ve çobanları olarak kabul edenlere sancak olarak verdim. Üçlü Tanrı, Tanrı'nın oğulları olarak insanlar arasında kendisine ait olanları mühürlemek ve işaretlemek için ismiyle ve işiyle işaretini yeryüzüne koydu ve ben kutsal ruhun kutsal ataları aracılığıyla konuştum ve Tanrı'yı seven oğullara gösterdim, üzerlerine kutsal teslis işareti koymalarını söyledim ve onlara sağ ellerinin iki küçük parmağını avuç içi köprüsüne doğru bükmelerini, diğer üçünü sıkıca bir arada tutmalarını ve adlarını yanlarında göstermelerini söyledim.
Onları baba için alnına, sonra oğul için göğsün üzerine, sonra kutsal ruh için sağ ve sol omuzlara yerleştirin ve ardından amin kelimesini söyleyerek üzerlerine ilahi üçlü birliğin adını mühürleyin. Ah, bunu şimdi cahiller gökten gelen, Tanrı'nın vücutlarında haç olmayanlara baba ve oğul adına çalışan günah çıkarıcıların sadece haçlı insanlar olduğunu söylediği sözü duyabilsinler diye söyledim. Kutsal ruh ve geri kalanlar kaybolur ve birçok kişiyi yoldan çıkarırlar ve Tanrı ile, haç ve haç taşıyıcıları ile savaşırlar, çünkü haç, Hristiyan halkının yeryüzündeki sütunu ve işaretidir ve zaferin bayrağıdır. Tanrı'nın oğulları için gökten ayrıldı. Amin. Halklara haber gönderiyorum ve onlara şunu söylüyorum, size barış. Halklar arasında Mesih'in çarmıhının bayrağı altında bulunanlara ve onun işareti aracılığıyla babaya, oğula ve kutsal ruha tanıklık edenlere esenlik olsun. Kutsal haç işaretini taşıyan halklara karşı barış ve kutsal zafer. Yeryüzünde küfürle mücadelesinde Allah'ın yanında olanlara düşman olmayan kavimlere de selam olsun. İsa Mesih'in doğuş bayramı yaklaşıyor, gelin ve her yerde bağırın, Rab bağırıyor, size barış, halklar. Savaş silahlarını bırakın ve Hristiyan ulusunun dünya çapındaki zaferinin işareti olan haçı alın, çünkü eğer yeryüzünde haçlı Hristiyanlar olmasaydı, ah, ne dünya ne de olurdu. Üzerinde ne var? Çünkü Hristiyanlar yeryüzünün yeryüzündeki ruhudur. Ah, size esenlik olsun, aracılığıyla yaşadığım halkım, Rab İsa Mesih sözümün sesini dünyanın dört bir yanına yaydım. Amin, amin, amin. Bugünkü mesajımız burada sona eriyor. Tanrı sizi kutsasın ve sizi onun en kutsal kalbine yakın tutsun. Amin.